Evet, ekranları başında bizleri izleyen siz değerli konuklarımız, hepiniz hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz.
Bugün sizler için tamamen doğal mermer taşlarından oluşan iç ve dış her türlü yüzeyi dekoratif olarak kaplama sistemi Greenstone mermer halı döşemeyi tanıtmak için karşınızdayız. Evet Zeynep.
Yüzey kaplamada doğallık ve eşsiz bir zarafet sağlayan bu döşeme tekniği Türkiye'de bir ilk olarak Creekstone markasıyla kalite ve estetiği buluşturarak zamansız güzellik ve zarafetiyle mekanlarınızı güzelleştiriyor.
Evet, zevk ve tercihlerinizi yansıtan ve hayalinizde yalnız size has motifleri veya şirket sembollerini yüzeye kalıcı bir şekilde işleme imkanı sunuyoruz. yirmi beş yıldır, bakın yirmi beş yıldır dünyanın birçok ülkesinde müşteri memnuniyetiyle ve kalitesiyle kendini kanıtlamış bir üründür.
Evet, kuşkusuz öyle bir ürün doğanın mükemmelliğini yansıtan sıra dışı özellikleriyle başta yer ve duvar yüzeyleri olmak üzere her türlü iç ve dış mekan yüzeylerinin kaplanması da ideal bir malzemedir.
Evet, ben böyle bir sıralamak istiyorum. Efendim, ham maddesi doğal taşlardır. Sararmaz, çizilmez, ses yalıtımı için idealdir. Ultraviyole ışınlarına dayanıklıdır, rahat bir yürüme hissi sağlar. Alerjisi olanlar için daha sağlıklıdır. Sağlığa zararlı çözünür maddeler içermez, temizliği kolaydır. Her türlü hava şartlarına da dayanıklıdır. Kesintisiz ve yekpare bir kaplama olup estetik bir görüntü sağlar. Türüne göre su geçiren veya su geçirmeyen özellikle yapılabilmekte olup yatlar, teras, balkon, banyo, havuz ve hamam gibi abdesthaneler için bile ideal bir çözümdür.
Evet, uygulamasını gürültü ve toz çıkarmadan yapabilir. Daha da önemlisi çok kısa sürede, sadece iki günde teslim edebiliriz. İşletmelerde iş kaybına uğratmadan da uygulayabiliriz.
Evet, hatta bazı durumlarda bir günde bile teslim edilebilir. Her türlü yüzeyi kaplayabilir. İç ve dış mekanlardan havuz ve yatlara kadar su geçirir veya geçirmez özelliğiyle ayrıca kullanım alanlarını genişletiyor.
Bireysel istek ve arzularınızdaki motif ve desenleri halı gibi dokuyabiliyoruz, öyle değil mi Oğuz?
Sizin düşüncenizdeki ve hayalinizdeki güzellikleri mermere yazıyoruz efendim.
Mekanlarınızda suni döşemeler yerine doğayı evlerinize taşıyoruz. Bir dere kenarında yürür gibi evlerinizde yürüyeceksiniz. Salonunuza döşediğinizde misafirlerinizin hayranlığını kazanacaksınız. Teminat veriyoruz.
Kesinlikle katılıyorum ve evinizde en çok görünen ve gönlünüze hoş gelen ve hoş bakan bir döşeme olacak efendim. Bundan emin olabilirsiniz. Temizliğinin kolay olmasının yanı sıra alerjisi olanlar için en sağlıklı bir döşeme sistemidir. Ve misafirleriniz bu güzel döşemeye dokunabilmek için çıplak ayakla yürümek isteyecekler efendim. Bunlara şahit olabilirsiniz. Her an hazırlıklı olun diyelim. Ve
Çok haklısın Oğuz. Doğal olan her şey insanı mutlu eder. Doğal olan şeyler sağlıklı ve güzeldir. Bu güzelliğin solmaması ve yıpranmaması ayrıca bizim arzumuzdur.
Onun için yüzeyi asla çizilmez, renkleri solmaz çünkü renkler doğaldır ve doğal mermer renkleridir.
Evet, teraslarınızda, balkonlarınız veya havuz kenarları için idealdir efendim. Şöyle ki suyu, daha doğrusu yağmuru hemen alta sızdırması, hemen kurumasını sağlar. Yine havuz kenarında kayıp düşmemeniz için idealdir. Hem suyun anında sızması ve yüzeyin kaygan olmaması çok önemlidir. Havuzdan çıktığınızda üzerine uzanmanız için en güzel bir döşeme biçimidir efendim. Hemen kuruduğu için eskiyi sökmeden, yani ilave bir iş ve para harcamadan eski yüzeylerin üstüne rahatlıkla döşeyebiliyoruz. Bu da günlerce toz ve gürültü çıkarmayı ortadan kaldıran bir durum. Kim ister efendim haftalarca inşaat, gürültü ve toz? Bu da işletmeler için iş kaybını önler ve size tasarruf sağlar.
Hangi halıyı yüz otuz veya yüz elli derecede yıkayabilirsiniz ki? İşte bu yüzeyi yüz elli dereceye kadar buharlı veya halı yıkama makinesiyle yıkayabilirsiniz. İşte hijyen budur. Suyu alta geçirir ama kıl tanesini bile yüzeyde tutar. Ve bu da havuzlarda veya banyolarda ideal ve aranan bir özelliktir.
Yine merdivenden tutun da çalışma masasına kadar yüzeyi bu doğal taşlarla döşememiz bir ayrıcalıktır efendim. Bakın evinizde hayalinizdeki motifleri, desen ve renk cümbüşünü bir arada inci gibi döşenmiş olması, hatta alttan ve süpürgeliklerden ışıklandırılmış bir döşemeyi ve onun mekanınıza sağlayacağı güzellik ve zarafeti mekanınızı romantik bir havaya büründürecek olmasını bir hayal edin.
Değil mi?
Bu mermer halı ile salonunuz alttan ve süpürgeliklerinden ışıklandırılmış halini bir düşünün efendim. Ve bir de kenardan gelen güzel bir müzik, hatta cırcır böceğinin, hatta cırcır böceğinin ötüşünü mekanınızda yankılanması sizi dere kenarında oturuyor gibi bir hayale daldıracak ve dünyanın bütün stresinden kurtulmuş olacaksınız efendim.
Gerçekten harika. Evinizde örneğin sonbahar yaprakları motifleri şöyle yerlere serpiştirilmiş, alttan ışıklandırılmış, kenarda cırcır böceğinden gelen ses. Daha doğrusu sessizliği yudum yudum tadacaksınız. Yine terasınızda, bahçenizdeki güllerle uzanan rengarenk ve zarif bir yol. Ayrıca bahçenizin güzelliğine güzellik katacaktır, öyle değil mi Oğuz?
Öyle güzel anlattın ki Zeynep, gerçekten de dediğin gibi ve bilindiğiniz gibi bahçeniz, şadırvan veya aralardaki yolların renk ve desenleri bahçenizin güzelliğine uyum sağlayamıyor olabilir. Bu mermerin dışındaki malzemelerde renk ve motif kısıtlı olduğu için buna bir çözüm olarak Creekstone mermer döşemeyi beğeninize sunuyoruz. Bahçenizin çiçek ve tasarımına özel sizin hayalinizdeki motif ve desenleri uygulama imkanı buluyorsunuz efendim.
Havuz kenarında, bahçede, yol ve döşemede şimdiye dek şöyle bir eksiklik vardı, öyle değil mi? Mevcut malzemeler desenli ve renkli oluyordu fakat yüzeyi kaygan ve su tutuyordu. Ayrıca bahçe, şadırvan, havuz, teras tasarımındaysa istediğiniz motif ve desenleri uygulayamıyordunuz, kısıtlıydı.
Güzellik bir bütündür, öyle değil mi? Nasıl ki iyi bir elbise uyumsuz bir aksesuarla güzelliğini yitiriyorsa, bahçe ve havuzların yollarında merdivenlerle uyumlu olmaması da biliyorsunuz göz zevkini bozabilir. Bu yöntemle yekpare ve rengarenk döşenmiş mekanlarınızın güzelliğine güzellik katabilirsiniz.
Kesinlikle Zeynep'e katılıyorum. Kaygan olmadan, fugesiz, bakın fuge fayansların arasındaki boşluklara e, diyoruz. Fugesiz olduğu için yabani otların çıkmasını engelleyecek ve zamanla çabuk kirlenen o kirli görüntüsü ile fugeler sık sık bakım ve temizlik isteyeceklerdir. Bu döşemede bunlar bertaraf oluyor efendim.
Ev, ofis, fuar gibi her çeşit iç mekanda kullanabileceğiniz gibi peyzaj düzenlemelerinde çeşitli alternatifler sayesinde bahçe, havuz, dış mekanlarda da kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda çeşitli eşyalar, banyolar, yatlar, merdivenler ve aklınıza gelebilecek daha birçok şekilde uygulama alanımız da var. Esnek bir yapıya sahip olduğu için kesinlikle çatlama yapmıyor.
Evet, ekranları başında bizleri izleyen sevgili izleyicilerimize şu sürprizi de verelim efendim. Türkiye çapında uygun koşullarda bayilikler vermeye başladık. Greenstone mermer halı döşeme hakkında ayrıntılı bilgi, fiyat ve siparişler için aşağıda gördüğünüz telefon numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz efendim. Evet, sağlıklı, mutlu ve
Creekstone'la rengarenk günler dileriz.
hoşça kalın efendim.
Hoşçakalın.